Şimdi Adana'nın merkeziyle ilçeler arasında çok büyük farklar var. Bugün Karataş'a doğru gideceğiz. O Karataş sahil kenarı biraz daha orada e, Araplar var. Araplar yaşıyor. Adana'nın farklı bir kültürü de orada var. Belki oradan yumurtalığa geçeriz geçmeyiz bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Şu gerisi Sabancı Camii'nin orası. Bak bunu, aa bir şey gördüm. Şunu ben İran'da da gördüm. Bu baca galiba. Eskiden bunun dibinde ekmek yapıyorlardı. Sonra o bacadan gidiyordu. Aynısını şeyde görmüştüm. Tebriz'de de aynısını görmüştüm. Şimdi eskiden Adana'da e, çok fazla pamuk üretimi vardı. Adana zaten bir tar- tarım şehri. Ben küçüktüm. Ben de Maraşlıyım. E, bilirim yani az çok. Kahramanmaraşlıyım. Ve biz Adana'ya, e, bizim dedelerimiz falan da Adana'ya giderlerdi işleri olduğu zaman falan. Eskiden buralarda çiftlikler olurdu. Pamuk özellikle mesela Adana'nın pamuğu çok meşhurdu. Çok fazla eser yok artık ondan. Benim babamın şeyi var. Bir tane şalvarı var. Adana şalvarı. Bir tane ayakkabı aldık ona. Adana ayakkabısı. Beyaz e, çorap, beyaz çorapla giyersin onu. Arkasını bastırırsın, bir de tesbih alırsın. Kasketi masketi de var. <laughs> Babam severdi öyle. Tam Adanalı olurdu öyle. Şimdi burası Yüreğir mesela. Burada bizim bir sürü akraba var buralarda hep. Merhaba gençler. Türkiye'de araba sektörü, araba tamir, bakım, yapım falan gibi şeylerde en iyi illerden bir tanesi Adana. Bak Konya'da öyle bir yer, Adana'da öyle bir yer. Gerçekten çok fazla böyle usta bulursun. Her türlü her şeyi yaparlar. Yani. Her aracı tamir ederler. Öyle bir yetenekleri var yani adamların. Bu arada Sabancı Camii'nin oradan Adana'nın çıkışına kadar yürüdüm. O nasıl bir köpekti lan? Sessiz çıktı ha. Baba baba baba. Sağa sola zıplıyor manyak. Oğlum. Hiç ses de çıkarmıyor ha. Allah'ım Allah'ım. Az kalsın gidiyorduk ha. Bir atlasa var ya yandım ha. Bir atlamasına bakar her şey. Atladığı an çantayı vereceğim önlerine. Ben gideceğim. O kadar parçalasınlar çantayı, ne yapayım. Yola devam. Ben ileriden bir otostop çekeyim, yola bir vurayım. Hoş. Burası genelde tarım bak. Bu, bu sokak şu ana kadar hep tarım dükkanı gördüm. Sanayi sitesi falan. Bu toprak çok verimli bir toprak. Bak.
Görüyor musun toprağın rengini? Gerçekten. Ha, bu da tezek, bu da gübre. <laughs> Ama bu toprağın, bu toprak yani çok çok böyle kaliteli bir toprak. Her şey yetişir burada. Her şey, ne ekersen o, o çıkar. Hava da güzel, iklimi de güzel. Ne ekersen o çıkar yani. Öyle bir yer burası. İlk otostopumuzu çektik. Nereye kadar gideceğiz abi?
Yüzbaşı köyü.
Yüzbaşı köyüne kadar gideceğiz. Abi çikolata da ikram etti sağ olsun. Abi şimdi
Ramazan.
Ramazan abi nerelisin abi?
Buralıyım.
Adana. Ne iş yapıyor?
Nakliyeciyim.
Ne maşallah. İşte işleri iyi.
Çok
İyi maşallah abi. Biz de gezginiz, geziyoruz. Yedi ülke gezdim ben abi.
Maşallah.
Şimdi işte Kazakistan'a gideceğim ama hava soğuk orada. Dedim yani bir Mart gelsin, Mart'ta gidelim. O zamana kadar da Türkiye'yi geziyorum. Böyle devam ediyoruz. Kaplumbağa Gezgin yaz, her yerde çıkar abi, sıkıntı yok. Az önce benzin istasyonundan bir kardeşimle konuştuk. Yani Karataş için söyledi. Çok çok böyle şey bir yermiş, bakımsız bir yermiş. Ee, genelde Araplar yaşıyormuş ama bu e, yani farklı bir yer. Ben ilk defa gidiyorum, hiç gitmedim hayatımda. Ee, Adana'ya falan gelmişimdir çok ama Karataş'a hiç inmedim sahil kenarına. Ee, çok güzel bir yer ama e, genel olarak biraz bakımsızmış galiba. Gidelim bakalım neler olacak. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi? Şu an neredeyiz? Ha, Yüzbaşı Mahallesi'ni geçiyoruz. Geçelim, şöyle göstereyim size de. Karataş'a. Dümdüz Karataş ama çok güzel yerler harbiden. Şu anda Karataş sokaklarındayız. Diğer Antalya, Mersin oralara göre biraz daha bakımsız bir yer. Karataş'ın iki tarafında lagün varmış. O lagünlerde çok fazla balık oluyormuş. Genelde balık e, için falan da geliyorlarmış. Çünkü deniz seviyesinden aşağıda olduğu için balıklar oraya beslenmeye geliyormuş. Şu anda Karataş'ın sokaklarında sahile doğru gidiyoruz bakalım. Karataş'ın denizi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok hoş gözüküyor ha. Çok güzel. Bir iki döner, yok döner bitmiş ya. Döner kalmamış, sordum da. Yerdik ne güzel. Buraya bir tane Adanalı bir abi getirdi beni. Bayağı bildiğin çiftlik ağası gibi bir abiydi vallahi. Burada şam tatlısı da güzel yaparlar vallahi. Buranın eski ismi şeymiş. Onu öğrendim. Ee, Magarsus. Magarsus diyorlarmış Karataş'a. Eski ismi oymuş. Burada bir yerde akşam güzel çadır olur. Çadır kurarız. Orada şeyler var. Böyle güzel bir yer.
Bakalım. Aya bak, orada ay çıkmış lan. Bak. Ne güzel. Buna denk geldik. Merhabalar. Afiyet olsun. Nasılsınız abi?
Sağ ol. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
İyi geziler.
Evet, teşekkür ederim. Buralı mısınız abi?
Evet.
Karataşlı.
Hayır. Adanalıyız.
Ha, Adanalısınız ama buraya gezmeye geliyorsunuz.
Gezmeye geldik.
Ama çok güzel bir yer. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çay mı?
Çay, şey, sıcak su var mı? Sıcak su varsa kahvem var benim.
Buyurun buradan için.
Çok olur. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya şey, ben sade içiyorum ya.
Sade.
Ha, benim kendi kahvem var.
Şeker siz
Benim var var kahvem var. Sıcak su olsa yeter. Çekme, sıkıntı olur mu video abi? Heh. Gezi videosu, YouTuber'ım ben abi.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben e, as, aslen Kahramanmaraşlıyım ama İzmit'te yaşıyorum. Bir senedir de dünya turundayım.
Oh ne güzel.
Evet, yedi ülke gezdim.
Maşallah.
Ee, inşallah sekizinci ülkem Kazakistan ama şu an soğuk. Bir Mart sonu anca gidilebilir. Şu an bir Türkiye'yi geziyorum öyle. Çok teşekkür ederim. Şöyle ben alırım kendim. Ee, çok teşekkür ederim. Siz Adanalısınız siz de.
Öyle hava güzel diye bir çıkıp dolaşalım dedik.
Vallahi süper. Çok güzel. Buranın eski ismi Magarsus'muş herhalde.
Onun antik yerler var yukarıda.
Ne tarafta abi?
Valla burada yerlisine sorarsanız daha iyi.
Daha iyi olur.
Daha iyi. Şuradan arabaların gittiği yerden çıkarsan ileriden sola döndüğün zaman tepe var.
Tamam.
O tepelerin orada hep tarihi yer.
Bu deniz kenarında böyle sıfır antik kent falan varmış.
Mağara
Öyle bir şey, öyle bir şeymiş herhalde. Oraya da bir gideceğim. Evet evet oraya da bir gideceğim. Ya çok hoş bir yer ya. Mükemmel bir yer bu arada. Balık da güzel balık varmış herhalde burada da. Hep herkes balık diyor vallahi, bilmiyorum. <laughs> Bayağı seviyorlar balık tutmayı. Bu akşam çadır kuracağız. Ee, yarın şeye gideceğiz. Amfiteyatro varmış denize sıfır. Oraya gideceğiz. Ondan sonra yavaş yarın bir abi abi var Adana'da, onunla tanıştım. Kamp atacağız beraber. Ondan sonra bu şekilde yola devam edeceğiz. Şu an Karataş'tayız. Şöyle sahil çok güzel, harika bir ortamı var. Akdeniz'e ulaştık. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Hemen gösteriyorum. Böyle bir akşam yemeği, döner yiyeceğiz bu akşam. Tavuk döner. Sonra ileride buralarda bir yerde çadır kuracağım. Sabahleyin de bir abi işte yarın akşam bir abilerle çadır atacağız. Ondan sonra devam edeceğiz bakalım.